Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben kaldığımız yerden devam edelim. Ruh kumunu da dolduruyorduk içine. O yüzden baloncuk çıksın diye. Devam edelim. Ruh kumundan yapaydım iyiydi be. Yani hiç aklıma gelmedi. Aklıma geleydi iyiydi. Mecbur kırmak zorunda kaldım hepsini. Nasıl olsa çat çut kırılıyor. İyi. Dur bakayım şuradan geçeceğim. Evet. Ruh kumunla yapsam iyi. Niye baloncuk çıkmıyor? Full baloncuk istiyorum ben. Şöyle şöyle. Dur bakayım. Üf, gördünüz mü? Baloncuk baloncuk. Değil mi? Şurada atlasa. Atlasa. Sanki böyle bakın zıplama desteğimiz var. Çık çık. Şimdi buraları da doldurayım. Buralarda yok. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Su fenerlerini kırmıyorum. Deniz fenerleri bildiğiniz. Su fenerleri dolur, deniz feneri dolur. Fark etmez ne diyorsak diyelim. Olacak. Şimdi ruh kumundan bayağı bir yaptım. Ruh kumundan bakayım başka nerede lan? Evet. Gördünüz mü arkadaşlar baloncuk baloncuk. Deniz. Hem size de şöyle göstereyim bakın. iki üç dakika şöyle bakın. Gördünüz mü? Çok iyi valla. Burada nasıl olsa şeyimiz var. Atlama rampası. Bu sezon işte okçu kulesi yapacaktım. Size söz verdim. Okçu kulemize başladım. Lan oldu. Ya dükkancı geldi. Dükkan. Bunun ismi de dükkancı, takas yapalım. Ya sen hiç kötü, sen kötü şey. Hiç sopalı döverim. Akıllan lan. Utanmıyor mu? Utanmaz. Lamaları da, lamaları vurmuyorum. Yüzmesi tükürmesinler. Olsun ya. Lamalar siz de gidin. Envanter nasıl? Full olmuş. Bir de envanter temizliği yaparsam iyi. Of, burası çok iyi havalı ya. Dur bakayım şöyle. Bakın zıp zıp zıplıyor. Bizi direkt havaya atıyor. Yüzmek istiyorsanız yüzmek istiyorsanız arkadaşlar şöyle yapabilirim. Aslında ben şöyle bakın. Game mode çekerim. Böyle. Nasıl olsa duşakabin de yapabilirim. Şimdi bu sezon okçu kulesi yapalım. Bir tane yapayım arkadaşlar, yeterli. Şimdi bize kuvars lazım tabii yine. Kuvars. Ha, kuvarsımız varmış. Tabii bize madem bunlar lazım. Nerede o? Bu değil. Bu değil. Bu. Evet şimdi.
Aslında bunu böyle yapsak böyle. Yuvarlak haline nasıl getireceğim aslında? Ya yuvarlak haline yapsak iyi. Şöyle şöyle şöyle. Dur bakayım yuvarlak oluyor. Oluyor. Ama ya çok lava yakın yaptık. Dur. Kırayım biraz. Şuralarda olmamış galiba. Dur bakayım oraları yapmışız mı? Böyle şöyle bir gezelim. Sağa sola. Burada creeper varsa oğlum. Creeper çıkarsa çok zor. Çok şeydir. Burada da balkon var arkadaşlar. Burada bir sürü sandık var. Bir de envanter temizliği yapayım. Şu envanter on sekiz tane et çok iyi. Taş kesici bilmem ne. Şöyle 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 hepsine koyayım şöyle. Ne varsa. Çalışma masası. Şöyle envanter düzenli yapayım. Yine böyle et şey de olursa hiç uyumuyorum lavlardan şey olduğu için. Uyumak istemiyorum. Şimdi şu slime giderse iyi. Resmen sinirimi bozdu. Şöyle şöyle olacak değil mi? Şöyle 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 şöyle. Şurası kırılacak. Şurası kapısı olacak. Hemen kapısı yapalım. Hemen şöyle de yapayım arkadaşlar. Bunun ortasını böyle böyle yaparken merdiven yapalım. Şimdi kapı, kapıyı da ihtiyacımız var bir de. Kapı kapı kapı. Nerede kapı? Şurada da değil mi? Aynen şöyle maviş kapı koyalım da iyi olsun. Görünsün böyle. Okçu kulesi. Şurasını kırdım yanlışlıkla diyecektim. Ben nereye kırdım? Aa, güneş de doğuyor doğsun. Hemen şöyle. Arkadaşlar işte böyle bazı oyun çöküyor. Öbürkü sezonda çökmüş bir kere. Böyle işte bir blok blok koyuyordum. Böyle işte havuz yapıyordum böyle. Ruh kumu koyuyordum. Sonra oyun bir kendine geriye attı. Bir oyuna girdim. Oyun kendini geriye sarmış. Saçma ne? Ne saçma bir şey. Hemen şöyle. Allah. Ne oldu? Şöyle. Ne yapsam? Dur ya, benim ekran niye böyle oluyor? Dur ya, ben ne yapacaktım ben? Heh, şimdi aklıma geldi. Arkadaşlar. Hemen şöyle havuzumuz da baya bir güzel oldu. Seviyorum arkadaşlar havuzu. Köpük köpük çıkıyor bakın böyle. Hemen şöyle devam edeyim ben. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Şöyle şöyle. Oğlum şu baloncuklar oldu. Şeyi çok seviyor. Şunu bildiğiniz gibi. Şimdi tahtadan yapacağım arkadaşlar. Az kaldı. Hadi kuvars bloğu. Evet şimdi. Meşe odun. Meşe odunu severim. Aa dur dur. Şöyle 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 şöyle. Bir blok uzatmak zorunda kalacağım. Niye? Merdiven şey. Oğlum bu havuz çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim bakın. Havuza bakın ne kadar güzel. Neyse. Şöyle şöyle. Tükkancı gelmesin. Bir de tükkancıyla uğraşamayacağım. Kötü kötü şeyler veriyor. Ama şöyle devam edelim. Okçu kulesi de bayağı bir iyi olacak arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Okçu kulesi de. Evet. Bakın okçu kulesi de iyi oldu. Şimdi okçu kulesimizi şey yapalım. Dur yok. Şöyle. Bilir miyiz? Yok olmayacak bir dur. Şöyle şöyle misine koyayım. Evet. Şöyle. Şöyle. Evet. Ya koysam şunu iyi olacak artık. Şöyle. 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 Dur ya. Şunu yapabilirsem. Ne sinir bozucu şey ya. Oğlum şu havuz çok hoşuma gidiyor benim ya. Habire şunu görmek istemiyorum. Baloncuk çıkıyor. Bakın şöyle ruh kumu olayı. Yukarı yukarı. Yukarı. Yukarı yukarı fırlıyoruz. Bakın ruh kumu. Aslında bunun altı kuvarstan da kuvarsı kırdık. Ruh kumundan yaptık. Şişme yatakları da var arkadaşlar. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi şişme yatakları. Bakın şunlar.
Kardeşim evin ne güzel olmuş böyle. Evin ne kadar güzelmiş böyle.
Yanında ablam var arkadaşlar.
Ay havuzun da mükemmel.
Hemen şöyle. Şurası biraz işte zor oluyor. Arkadaşlar bunun olduğu için şey böyle güzel yapın. Şey biraz.
Oğlum havuzu görmek istemiyorum ya. Havuz çok iyi arkadaşlar. Şişme yatakları da bayağı bir iyi. Aslında şey de yapabiliriz arkadaşlar. Koltuk koyup dokuz dakika olmuş. Hemen yetiştirmeliyiz.
Ay e, havuzun da çok güzelmiş.
Şundan sonra. Şundan sonra şundan. Bak şurası. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şimdi çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar fener nerede? Evet. Hemen şunları yapıştıralım şöyle. Hem şuraya yapıştırsak şunları iyi olur. Okçu kulesi. Şimdi buraya merdiven yapayım. Şimdi arkadaşlar hemen altı böyle kalsın. Şimdi merdiven. Merdiven lazım bize. Hemen şöyle çalışma masasında hızlı bir şekilde yapayım. on dakika oldu. Şöyle bir tane hemen hızlı bir şekilde yapayım. Şöyle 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 evet. Şöyle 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 şöyle. Ya şimdi arkadaşlar havuzu böyle gösterip kapatacağım. Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Havuz da güzel oldu. Bay bay.